Ha?
Ne o? Acelen var galiba.
Furkancığım, şimdi seninle hiç uğraşamayacağım.
Yoksa kurtarılmayı bekleyen ya da tarihin tozlu raflarına kaldırılacak birileri mi var?
Vay pırıl pırıl. Bu çocuk asla peşini bırakmayacak.
Furkancığım, ben tarih dersi veriyorum. İstersen bir gün sen de derse gel.
Ha, dur. Dersin ana mesajını tahmin edeyim. Kötüler kaybeder ve ait oldukları yere gönderilir. İyiler de her zaman kazanır, değil mi?
Zehir gibi.
Buraya kadarmış Akıncı. Sana daha kesin bilgilerle döneceğimi söylemiştim.
Ne olmuş yani? Benim gibi iyilik yapan çok insan var.
Ama kimse senin kadar yapmıyor Akıncı. Günlerdir mahalleyi gözlemliyorum. Günlerdir.
Çabanı takdir ediyorum ama sence Akıncı'nın yaptığı iyiliklerle benim yaptıklarım birbirine benziyor mu?
Benzemiyor.
Heh, o zaman Furkancığım.
O zaman, belli ki o zaman bu zaman değil.
O zaman? Evet, değil.
Kimliğini gizlemek için gündüzleri böyle basit görevler yapıyorsun. Senin asıl işin gece.
Ah Furkan ah.
Ama dur tahmin edeyim. Onun için de kanıt isteyeceksin.
Olur.
Onun da zamanı gelecek Fatih Bey. Onun da zamanı gelecek.
Cezeri, Nergis'in son yayınını aç lütfen.
Oo, Nergis, kurtarılmayı bekleyen biri mi var?
Orhan abi, bu Cezeri'yi güncellemenin vakti gelmedi mi? Senden mi öğreniyor bunları?
O tamamen senin eserin Fatih. Ben hiçbir şey yapmadım.
İleri sar. Dur.
Lejyoner.
Evet, bu bir mesaj. Bana İstanbul'da olduğunu söylüyor.
Ama neresinde?
Bilmiyorum ama onu bulmamı istiyor.
Özel olarak bir bölgede olduğunun mesajını da verebilirdi. Belli ki senin onu bulabileceğini düşünüyor.
Tamam da nasıl?
Ben bulurum.
Onun hakkında ne biliyorsun?
Çok az şey.
Ben bulurum.
Sadece
Ben bulurum.
yıllar önce bir tünelde karşılaşmıştık. Duvara 1 1 1 1 1 6 0 6 yazdığını gördüm.
Bu bir kod olabilir mi? İçinde bir sürü bir var. Bunu sadece ikinizin gördüğünü gayet iyi biliyor.
Hı?
Bir işaret bırakmak istemiş olabilir. Ama ne için?
Bunun kod veri tabanında bir karşılığı yok.
Bunun benimle ya da bizimle bir bağlantısı olduğunu sanmıyorum.
Düşünüyorum da bu belki bir tarih olabilir. 11, 11, 1606.
O tarihte ne olduğu ile ilgili bir bilgi var mı?
Bakıyorum.
Zitvatorok Antlaşması. Osmanlı ve Avusturya arasında. Lejyoner Avusturyalı.
Yok artık.
Nasıl bir bağlantı olabilir ki?
Bağlantıyı kurdu ya Akıncı. Anlaşma maddelerinden biri.
Osmanlı padişahı Avusturya Arşidükü'ne eşit sayılacak.
O dönemin Osmanlı padişahı Sultan Ahmet. Seninle hesaplaşacağı yeri o zaman mı belirlemiş yani?
O dönem bunu bir konum olarak kullanacağını düşündüğünü sanmam. Yine de lejyoner böyle oyunları çok sever. Ortaya çıkacağım zamanı bilmiyordu. Artık onu da öğrendiğine göre önünde hiçbir engel kalmadı.
Peki o zaman bir şey soracağım. Neden Sultanahmet'i seçmiş olabilir?
Lejyonerle ortak bir zevkimiz var. İkimiz de tünelleri çok seviyoruz. Sultanahmet'i Ayasofya'ya bağlayan tünelleri düşünürsek orayı seçmiş olmasına şaşırmamak gerek. Buluşmaya eli boş gitmek olmaz.
Gidiyoruz.
Tünelin sonunda ışık göründü. Hadi bakalım.
<laughs> Sonunda karşılaştık Akıncı.
Değil mi?
Hesaplaşmak için güzel bir gün.
Aa, ben özlediğini düşünmüştüm ama hesaplaşma da olur.
Biraz fazla dayanıklı sanki.
Hiçbir vuruştan etkilenmiyor.
Fark ettim.
Kas yapısı normal bir insandan çok farklı. Son derece dayanıklı ve güçlü.
Buna bir haller olmuş belli. Zaman sana yaramış. Hayır, eskiden yaprak kıpırdasan hem kapardın da. Sana köye yerleş, meyve sebze yetiştir demiştim. İşe yaramış belli.
Aman ne komik.
Alınganlığından hiçbir şey kaybetmemişsin ama. Bazı şeyler değişmiyor tabii. Sen eskiden de şakadan hiç anlamazdın. Konuşarak anlaşamıyoruz değil mi?
Ne olmuş böyle?
Ben de onu diyorum, ne olmuş? Bunun bir zayıf noktasını bulamazsak yandık. Yakına girince sıkıntı çıkartıyorsun. O yüzden mikrofona konuş. Sonunda denk getirdim. Ha? Oh, kızdı galiba. Hı? Kendini çok yoruyorsun ama. <clears throat> Ne oldu? Yoruldun galiba. E dedim ben sana. Konuşarak anlaşalım dedim. Dinlemedin. Bak hala. Şu anda tarihi bir bölgedeyiz biliyorsun değil mi? Biraz saygılı mı olsan diyorum ama...
Sen ne çok konuşuyorsun ya.
Affedersiniz, bir şey soracağım. Seni şöyle aşağı alalım. Kendi kazdığın kuyuya düştün, görüyor musun bak?
Bak hala konuşuyor.
Hı? Her yerden de çıkıyorlar.
Müthiş bir mücadeleydi. Tebrik ederim Akıncı.
Hı.
Üzücü.
Neye üzüldün, kıyamam sana.
Senin gibi bir yeteneğin biraz sonra harcanacak olması.
Bu kısımda gülmemiz gerekiyor galiba. Gerçi kıyafetin daha komik ama.
O kadar kötü mü?
Saçmalama Gürbüz.
Sen niye dublaj gibi konuşuyorsun ya? Seni şöyle alalım. Gürz mü kaldı artık ya?
Eyvah, yine saçı bozuldu. Saç köpüğü mü kullansan? Normal koşullarda arkandan sessizce yaklaşırdım ama bir hanımefendiye böyle şeyler yapmam. Yardımcı olayım. Sıra sende.
Artık yoruldun Akıncı. Uzatmasan mı?
Olur tabii.
<laughs> Adam tulum giymiş, benim mükemmel takım elbiseme laf ediyor.
Hı? Güzel güzel oynayın orada, değil mi?
Ya bir sus, bir sus.
Aynı taraftayız. Benim adım Gürbüz.
Hah, arkadaş olduğunuza göre ben gideyim artık.
Orada olduğunu nereden biliyorlardı?
Ha? Şimdi anlaşıldı. Takip çipi.
Fiziksel olarak senden daha güçlüydü. Ancak sen dikkatini bozmadın ve kazandın. Ha? Yine ne oldu?
Puyan'a takip çipi yerleştirmişler. Eğer bunu fark etmemiş olsaydım, Siyar'ın deşifre olmasını önleyemezdik.
Artık onlar seni takip ediyor.
Benim arkalarındaki insanları bulmam gerek. Bu onların akıl edebileceği bir şey değil. Bu iş daha yeni başlıyor.
Bu da artık kayıp kılıcı bulma zamanının geldiği anlamına geliyor Akıncı.